Sevgili eğitmenimiz Erman Bostan'ı öğrencilerimizle beraber sertifikalarını vermek üzere sahneye davet ediyoruz.
Biraz yuvarlak yaparsanız sığarız.
Gelin bakalım.
Biraz yuvarlak yapın. Ay tam tersini yap. Burada fotoğraf çekiyoruz. Orada dursan. O tarafa gidin, biraz yuvarlak olun. Evet. Buraya çağırıyoruz ki ikimiz beraber fotoğraf çekelim. Gel. Hepsinin fotoğrafı olsun. Girin girin sıraya. Gel canım, gir sen de. Gel. Hı. Evet.
Arda. Burada mı? Arda gel. Al bakalım sertifikalarını.
Dön.
Gel fotoğraf.
Dön dön. Gel gel beraber. Ortamıza. Tamam. En sona gitarda. Başka?
Ecem. Ecem Kaya.
Ecem. Gel bakalım güzel kızım. Dön. Hı. En sona gel.
Efe.
Hı.
Efe. Gözlüğün neredesin göremiyorum.
Gel dön.
Hadi tebrikler. Aslı.
Dön Aslı.
Aslı Akın.
Harika. Evet. Sonra git, sonra gelirsin.
Ekin Yücesan. Deniz Haylaz. Haylaz Deniz.
I love Deniz. Böyle dön dön seyirciye, dön seyirciye vermeyeceğim. <laughs> Seyirciye dön.
Seyirciye bir dön önce. Bir görelim seni.
Gel. Buraya aramıza gel. Böyle aramıza gel. Ah.
Tebrikler. Fatih Şahin.
Tebrikler. Evet dön Fatih. Boyları da uzun boy, yetişemiyorum. <laughs>
Miraç.
Evet. Gel gel, fotoğraf çekiyoruz. Böyle yap, böyle. Böyle annen de çeksin. Tamam, git bakalım.
Kaan. Kaan Koru. Kaan Koru.
Yaşa kal.
Berçem Yıldırım.
Ömer Özyılmaz.
Ömer. Aferin.
Ece Öncel.
Ece.
Gökçe Aktaş.
Tebrik ederim. Gökçe'cim tebrik ederim. Dön dön dön. Aferin. Ah. <laughs>
Hacer Ateş.
Çok güzel. Profesörüm benim.
Acele. Eray Dayıcıoğlu.
O profesör olacak. Belli. Vela peki kendine.
Meltem Gençer. Gelemedi. Suzan Turhan. Deniz Turhan.
Ay onunkini ver, heyecandan ölecek bu. Bu bir tane.
Doğa Denizel. Aliz geliyordu.
Zararı yok, beklesin.
Ece Nil Altıntaş.
<laughs> Gel Ececiğim. O küçük hevesleniyordu ona.
Damla Kalaylıoğlu.
Gel bakalım.
Eda Soydaş. Sarp Uygun.
Sarp. Yaşı bu da profesör olacak. Biliyorum ben.
Zehra Gülru. Gülru nerede? Burada mı? Yok. Eda Mutlu. Doğa Özbek.
<laughs>
Ali ve Kayra'nın.
Ama bununki nerede? Bununki nerede? Ha.
Geliyor be.
Sen kaç yaşındasın? Gel biz çeneleyelim. Gelinceye kadar sertifika gel gel. İmzaladım ben gördüm. Ben imzaladım.
İlk önce almak istiyorum. Ne?
Ben imzaladım diyorum sana. İnanmıyor musun bana?
Hayır hayır, patlat.
Gel seyirci görsün, fotoğraf çekelim.
İlk önce almak istiyorum.
E tamam, zararı yok, gel.
Siz o şey yapmayın. Tamam şey yap.
E tamam, ne demek ilk önce?
Gel biz alalım mı sen?
İsmin ne senin? Ha?
Ali Aksakal.
Ali ise haklı ama. Evet gel bakalım. Gel, gel.
Yok yok, bu başkası mı?
Yok, imzalayacağım.
Geldi mi? Ha.
Yanlış oldu.
Gel gel gel.
Gel.
Kaldır bir sertifikayı havaya. Kocaman kaldır.
Böyle açık yap. Evet, evet. Bir de önünde çek, bir de önünde.
Gel gel.
Bir de önünde.
Kaybolmuştum ama. Hadi bir de birlikte şöyle.
Bir de önünde tut. Ha, çünkü gölge yaptı.
Tamam.
Tamam.
Teşekkürler hocam. Hocam
Evet, herkesin var mı? Senin yok. Onunki nerede?
bir de Elanur'un yok.
Elanur.
Almayan var mı sertifika? Billur varmış bir de. Nerede bu sertifika? Billur ve Elanur'un.
Neyse biz fotoğraflarımızı çekelim ya. Fazladan olur, ne olacak?
Evet, ne olacak?
Yani. Ne o?
Drama da şeyde buradadır. Gel. Senin enstrümanın yok.
Haydi yetişti. Fabrika gibi imzaladım vallahi. Görseniz artık parmağım acıyordu. 12'den beri imzalıyorum. Yani beni de düşünün.
Elanur. Geliyor Ali, geliyor.
Gel. Ha buradasın.
Billur gel.
Billur geldi. Biliyorum imzaladım. Aa, gel bakalım.
Aferin size, tebrik ediyorum. Gel oğlum.
Sağ olun hocam.
Bu küçücük de bu plato filmde çalışıyorduk beraber. Sonra sinema okudu. Sonra tez verdi. Sonra büyük sinemacı oldu. Evet, bakma tiyatro yapıyor. Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyorum size. Harikaydı oyununuz. Tebrik ediyorum. Gel, gel. Gel, tebrik etsinler. Bu en küçüğümüz, en küçüğümüz ve en duygusal olanımız. Evet. Buyurun. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız.
Evet, Erman hocamızı ve grubunu tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ne o?
Çok kısa bir aramız var.
Al.
Aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Yok şimdi değil. Oyun olacak burada biraz sonra.